Mehmet Sevinç'le KP Voley'den herkese merhaba. Ben Nisan. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz, sizler?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Hızlı bir giriş yaparak haftaya yeni lider Vakıfbank ile başlayalım. Beşiktaş karşısında Derya Cebecioğlu'nun 17, Marina Markova'nın 13 sayılık etkili performanslarıyla 3-0 net skor ile yenen Vakıfbank, Eczacıbaşı'nın yenilmesiyle ligde boşalan liderlik koltuğunu devraldı. Sahada oynanan oyunu nasıl buldunuz?
Vakıfbank çok ağır bastı. Bir kere bunu söyleyelim. Yani bir ağır siklet boksörüyle bir orta siklet boksörünün mücadelesi gibiydi. Vakıfbank gerçekten maça çok hızlı başladı. Özellikle ilk iki sette büyük üstünlük kurdu rakibi karşısında. Bu programda biraz da aslında Mehmet Cibara'nın da açıklamaları vardı. İstersen kadro yapılanmaları üzerinden de biraz gidebiliriz. Bunu da konuşabiliriz belirli bölümlerde. Vakıfbank ilk iki set çok rahat, baştan sona çok üstün bir oyun. Yani terlemeden maçı kazandı diyebiliriz. Az kadroyla maça başladı Vakıfbank ve çok büyük üstünlük kurdu Beşiktaş'a karşı. Üçüncü sette Frantti ve Markova değişikliğinden sonra hücumda zorlandı Vakıfbank ama üçüncü seti de bir şekilde almaya başardılar. Üçüncü set biraz yakın geçti. Neredeyse blok ihtiyacı bile hissetmedi mücadelede. 4 blokla maçı bitirdi Vakıfbank 3 setteki kendi standartlarının oldukça altında olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ta Saliha kötü bir günündeydi. İyi bir maç çıkarmadı. Rozanski iyi bir mücadele çıkarmadı. Sadece Brakočević üzerinden biraz skor üretmeye yönelik bir takım gördük ki Vakıfbank az kadroyla oynayınca çok da bir varlık gösteremedi siyah beyazlı oyuncular. Burada Beşiktaş'ın evet büyük ümitlerle sezona başladılar. Önümüzdeki yılın planlaması da kulüplerimiz için şu andan itibaren başlamış durumda. Eğer mümkünse Dilay gibi, Saliha gibi yerli oyuncuları mutlaka kadrosunda tutması gerektiğini ben Beşiktaş'ın düşünüyorum önümüzdeki sezon planlamasında. Yine Rozanski'yi her ne kadar bazı maçlarda iyi görünmese de İstanbul'a alıştığını düşünüyorum. Beşiktaş'a alıştığını düşünüyorum. Rozanski'yi de yine takımda tutması gerektiğini düşünüyorum. Bu yerli oyuncuları özellikle mutlaka kadroda tutarak, tabii bunda Eczacıbaşı'yla bir iletişim halinde olacaklardır. Eczacıbaşı izin verir mi vermez mi bunu bilemiyoruz. Onların planlamasını nasıl bilemiyoruz ama mümkün olduğunca bu 3 oyuncuyu en azından kadroda tutup çok iyi bir pasör çaprazı ve 2 tane de yine kaliteli yabancıyla seneye çok daha iyi bir Beşiktaş açıkçası seyredebileceğimizi düşünüyorum. Bu mücadelede de 3. sette her ne kadar kenara alınsa da Markova senin de söylediğin gibi maçın yıldızıydı diyebiliriz. Hem servis karşılamada hem de hücumda.
O zaman maçın MVP'si?
Markova diyebiliriz.
Diğer yandan son şampiyona dönecek olursak Fenerbahçe'de Melisa Vargas 38 gün sonra sahalara geri döndü. Kuzeyboru karşısında da Vargas'ın ve özellikle de kaptan Eda Erdem'in etkili oyunuyla 3-0'lık galibiyet alan Sarı Melekler ligde ikinciliğe yükseldi. Fenerbahçe'yi bu hafta nasıl buldunuz?
Vargas'la başlayalım. Vargas'ın dönmesi 38 gün sonra senin de söylediğin gibi psikolojik anlamda çok büyük bir etki yaratmış. Fenerbahçe üzerinde olumlu bir etki.
Gördüm ben saha içinde. Fenerbahçe oyuncular çok daha rahatlamışlar. Özellikle servis performansının biraz düştüğünü görmüştük son haftalarda. Vargas'la beraber ki 4 ace attı. Takım halinde olağanüstü bir servis performansı gördük. Hatta notlarımda var. Müthiş bir servis üstünlüğü yakaladı. 14 ace attı Fenerbahçe. Rakibini 2 ace'de tuttu. Bu 14 ace'in 4'ü Vargas'tan geldi. Hücumda o bildiğimiz Vargas yoktu. %35'lik bir performans. 3 toptan birini öldürebildi ama sakatlıktan yeni çıktı. Bir süre daha tabii ki yeniden o eski formunu yakalaması için süre gerekecektir Vargas'a, ama servis etkinliği olsun, sahada bulunması olsun çok büyük bir artı oldu Fenerbahçe için. Eda mükemmel bir maç çıkardı. Son haftalarda çok fazla belki Eda'yı konuşmadık ama bu maçta gerçekten Eda muhteşem bir performans sergiledi. %71 hücum, 2 ace attı, 15 sayı aldı, 3 blok yaptı. Sezonun en iyi Eda performanslarından biriydi. Hiç şüphe yok ki. Ana Cristina %60 12 sayı, çok çok iyi bir performans. Tabii bu servisleri attığı müddetçe Fenerbahçe karşısında durmak hiç de kolay değil. Rakibi oynatmayan bir Fenerbahçe vardı. Kurilo diğer tarafa bakacak olursak 7 sayı üretti ve sadece %27'de kalabildi Kuzeyboru. Yani bir taraf %51 ile oynarken diğer taraf %27'de kaldı. Bu da maçın aslında ne kadar Fenerbahçe lehine geçtiğinin bir başka göstergesi.
Peki size göre bu maçın MVP'si?
Eda son haftalarda dediğim gibi çok konuşmadık belki kendisini ama müthiş bir maç oynadı. Hem blokta vardı, hem serviste vardı, hem hücumda vardı. Her şeyi yaptı. Eda maçın tartışmasız yıldızıydı.
Ve eski formunu yakalayan Galatasaray. Son iki haftada iki kez derbiye çıkan sarı kırmızılı ekip önce geçen hafta Beşiktaş'ı 3-0, sonra da bu hafta Alexia'nın ve İlkin Aydın'ın etkili oyunuyla Eczacıbaşı'nı 3-1 yenerek 4 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Boşkoviç dışında katkı almakta zorlanan Eczacıbaşı ise liderlikten 3. sıraya geriledi. Derbiyi nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Eczacıbaşı ile başlayalım. Liderliği kaybetti Eczacıbaşı. Son yıllarda Eczacıbaşı için yapılan en büyük eleştiri Boşkoviç dışında skor üreten bir oyuncusunun olmaması, çıkmaması, çıkarılamıyor olması. Bu mücadelede de bunu gördük açıkçası. Hatta işte Boşkobol ifadesi de son yıllarda bu nedenle çıkmıştı. Çünkü Eczacıbaşı sıkıştığı anlarda her topu Boşkoviç'e atıyordu ve Boşkoviç topları öldürünce bir şekilde belirli seviyelerdeki rakiplere karşı galibiyet alabiliyordu. Ama Galatasaray bu yıl gerçekten çok iyi bir takım hüviyetinde. Bu maçta her ne kadar Boşkoviç çok çok iyi bir maç çıkarmış olsa da tek başına yeterli olmadı bu. Köşelere bakıyoruz. Eczacıbaşı'nda Hande ve Alexa beklenilen performansı sergileyemediler. Kendi standartlarının altında kaldılar. Şimdi kadro planlamasını bu hafta özellikle konuşmak istememin nedenlerinden biri de bu mücadeleydi. Çünkü 4 smaçörle sezona başlarsınız.
İki oyuncunuz sahada olur, iki tane de yedeğiniz olur. Ama Eczacıbaşı'na baktığımızda Plummer'a yapılan bir yatırım var ama Plummer'ın sakatlığından dolayı şu ana kadar faydalanılamadığı için 3 smaçörle sezona devam eden bir Eczacıbaşı görüyoruz. Şimdi iki smaçörünüz de aksıyor. Biri Hande, biri Alexa. Hocanın elinde olsa ikisini de değiştirirdi ama bir yedeği vardı Yaprak. Alexa'yı değiştirmeyi, Hande'yi sahada tutmayı tercih etti. Yaprak girdikten sonra iyi oynadı bu arada. Verimli oldu hücumda. Fakat karşısında gerçekten takım olan bir ekip gördü. Yani Galatasaray'a baktığımızda Galatasaray ortadan hücum ediyor, çaprazından hücum ediyor, smaçörlerinden skor katkısı alıyor, savunmayı iyi yapıyor, blok kurgusu, savunma kurgusu iyi bir takım. Ve rakibini çok net bir şekilde durduran bir Galatasaray vardı. Galatasaray'ın bu yılki en büyük üstünlüğü zaten takım olması. Yani bir oyuncu üzerinden gitmiyor. Mesela Fenerbahçe'ye baktığımızda, Eczacıbaşı'na baktığımızda genelde pasör çaprazlarının çok dominant olduğunu görüyoruz. İşte Boşkoviç, Vargas Galatasaray'da. Evet, Alexia iyi bir pasör çaprazı ama bu seviyelerde Vargas, Boşkoviç seviyelerinde bir pasör çaprazı değil. Galatasaray bu açığını takım oyunuyla kapatıyor ki Vakıfbank'ı da bu oyunla yendiler sezon başında, ilk haftada ve Eczacıbaşı'nı da yine bu şekilde mağlup ettiler ve ligde de bir hedefleri var. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorlar. İlk üç hedefleri var. Bu yolda da ilerliyorlar. Bir yol kazası oldu belki Aydın mücadelesi ama bunun dışında şu ana kadar iyi giden bir Galatasaray var ve bunu da takım oyununa borçlu sarı kırmızılılar. Eczacıbaşı ortalardan da çok fazla verim alamayınca son set Stevanovic zaten girdi. O da yokları oynadı. İstediğini sahaya yansıtan, istediği gibi oyunu yönlendiren bir Galatasaray vardı ve mücadeleyi de kazandı. Maç sonunda zannediyorum Mehmet Cibara'nın, voleyboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi Mehmet Cibara'nın bir açıklaması vardı. En iyi yerli rotasyonu bizde diye. En iyi diyebilmemiz için net bir ayrım olması lazım. O net ayrım var mı konusunda şüphelerim var. En iyilerden biri olduğu kesin. Çünkü Yasemin'i var, Ayçin Akyol'u var, Alexia'sı Galatasaray'ın yerli statüsünde oynuyor. Bu açıdan baktığımızda İlkin Aydın'ı var, yine Galatasaray'ın kaptanı. Gerçekten iyi bir yerli rotasyonu var doğru ama en iyisi dememiz için rakiplere de bakmamız lazım. Fenerbahçe'ye baktığımızda Vargas, Eda, Aslı, Gizem Örge, Meliha var. Eczacıbaşı'na baktığımızda Hande var. Milli takımımızın baş smaçörü konumunda. İşte Simge Aköz var, Elif Şahin var. Dolayısıyla işte Beyza Arıcı var orta oyuncu olarak. Yani net bir ayrım şahsen göremiyorum Galatasaray lehine ama en iyilerden biri olduğuna da katılıyorum. İyi bir kadro planlaması yaptı Galatasaray. Çok iyi bir pasör buldu. Britt Bonhertz. Birçok kişinin şüphesi vardı Bonhertz üzerinde. Özellikle milli takım maçlarından, Hollanda milli takımının maçlarından Yola çıkarak yaptıkları yorumlar vardı ama Galatasaray'ın bu tempolu oyununda onun çok çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın buralara gelmesinde de en büyük pay sahiplerinden biri kesinlikle bu Hollandalı pasör.
Peki sizin için maçın MVP'si kimdi?
Ben Bonhertz'i diyebilirim.
Zerenspor ise Nilüfer Belediyesi karşısında setlerin hepsi çok yakın geçse de 3-0 net skor ile galibiyeti almayı başararak son 6 maçın 5'ini kazanmış oldu. Playoff yolunda kritik bir galibiyet alan Zerenspor'u bu hafta nasıl buldunuz?
Şimdi önemli bir galibiyet. Setler çok yakın. Nilüfer Belediyespor'da aslında bu mücadeleyi 3-0 kaybedecek bir oyun oynamadı. Senin de söylediğin gibi setler çok yakın geçti birbirine. En azından bir set almayı hak etti. Biraz daha dikkatli olabilselerdi o kırılma anlarında belki maçı da alabilirlerdi ki çok çok önemli olurdu onlar için ligde kalma yolunda Zerenspor galibiyeti. Evet, çok yakın setler Zeren'e gitti. 3-0 yanıltıcı bir skor diyebiliriz açıkçası. Mesela biraz bakalım mücadelede neler oldu. Nilüfer Belediyespor çok fazla servis hatası yaptı ve bloklarda da daha iyi olabilirlerdi. Yani bu iki kriterde bir adım öne geçebilse Nilüfer Belediyespor belki de mücadeleyi çevirecek oyunu açıkçası sahaya yansıttılar. Son dönemde izlediğim en iyi Nilüfer Belediyespor'du. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Oyuncu üzerinden daha fazla skor bulan taraf Nilüfer Belediyespor'du. Ancak daha fazla blok yapan ve daha az direkt hata yapan Zerenspor oldu. Mihailovic aksadı. Zeren'in zorlanmasındaki nedenlerden biri belki de buydu ama Mihailovic aksayınca Fabris'i oyuna sürdü koç. Koç'un bu arada son haftalardaki değişikliklerini de çok yerinde buluyorum Zerenspor'da. Dikkat çeken noktalardan biri. Fabris çok çok iyi bir maç çıkardı. Zeren'de bu kadro derinliğinin önemini de görmüş olduk. Güzel bir planlama, kadro planlaması var Zerenspor'da. Takım halinde çok iyi blok yaptılar. Şeyma'nın hücum ve savunma performansı iyiydi. Ortalar iyi çalıştı hem hücumda hem blokta. Nilüfer Belediyespor'a baktığımızda da Şişrovska ve Milenkovic'in iyi bir mücadele çıkardığını gördük. Ancak ortalar o gerekli blok temaslarını da blok sayılarını da bulamadı. Nilüfer Belediyespor için maçın belki de kırılma anları buralarda diyebiliriz. Yani çok servis kaçırdılar. Daha az hata veya bloklarda biraz daha dikkatli yerleşim Nilüfer Belediyespor'a maçı da getirebilir diye düşünüyorum.
Peki sizce bu maçın MVP'si?
Mihailovic'in yerine oyuna giren Samantha Fabris bence maçın kazanılmasında önemli pay sahiplerinden biriydi.
Haftanın diğer kazananları da Bahçeli Evler ve Sigorta Shop. Bahçeli Evler'de Buse Özden'in performansını ve Sigorta Shop'un düşme hattından bir adım daha uzaklaştıran galibiyetini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Bahçeli Evler ve Aydın Büyükşehir Belediyespor mücadelesi bu sezonun Belki de en kötü maçıydı. Çok net. Çünkü 3-0 bitti ama iki takım da inanılmaz düşük yüzdeyle hücum etti. 3-0'lık maç 2 saat sürdü. Yani takımlar top öldüremedi bir türlü. Çok uzun ralliler gördük. Bu savunmanın başarısından ziyade hücumcuların eksikliğinden kaynaklandı diye düşünüyorum. Çernianska çok övdüğümüz genç bir oyuncu, geleceği olan bir oyuncu, sadece %9'la oynayabildi Bahçelievler'de maç boyunca ve maç boyunca da sahada kaldı. Elizabeth Lenke ve Şemenova biraz kıpırdadı ve onların kıpırdamasıyla maç bitti zaten. Yani onlar da eğer top öldüremeselerdi bu maç daha da uzayacaktı. 3-0'lık maç 2 saat, gerçekten enteresan. Bu iki oyuncudan 28 sayılık katkı aldı Bahçelievler ve adeta bu maçın kurtarıcısı oldular diyebiliriz voleybol severler adına. İki takımın üstünde de sanki bir ölü toprağı vardı gerçekten. Kaliteli bir maç olmadı ama Şemenova'nın performansıyla Bahçelievler maçı kazandı diyebiliriz. Keçiören Belediyesi Sigorta Shop Aras Kargo mücadelesinde de Ankara ekibi Sigorta Shop'un gerçekten net bir galibiyeti vardı. Hak edilmiş bir galibiyeti vardı. İyi bir oyun vardı. İman Ndiaye'ye biraz şaşırdım. Çünkü hep ikili değişikliklerle oyuna girdi. 7 hücum yaptı, 7'sini de sayıya çevirdi. Maçtaysa hoca ya bu oyuncu bu kadar yüksek yüzdeyle topu öldürüyor ikili değişiklikte, maçı onunla devam edeyim demedi. Bunun nedenleri olabilir tabii. Burcu Önder'le Ndiaye'nin daha iyi anlaştığını düşünebilir. İşte Lila'yla Bedart Gani'nin daha iyi anlaştığını düşünüyor olabilir. Veya oyun planlamasını buna göre yapmış olabilir. Zaten oyun istediği gibi gidiyor. Bu nedenle herhangi bir müdahaleye gerek duymamış olabilir ama Ndiaye'nin gerçekten 7'de 7 ile oynaması şaşırtıcıydı. Çok yüksek bir yüzdeyle oynadı. Pozitif yönde şaşırtıcıydı tabii. Blokta Ergül çok iyi bir maç çıkardı. 5 blokluk bir performansı vardı. Sancakomo yine blokta etkili bir performans çıkardı. Ceren iyi bir maç çıkardı. Bence hücumda. Bloklarda o son haftalardaki performansının belki biraz uzağında kaldı ama bloklarda iyi bir mücadele, hücumda iyi bir mücadele ortaya çıkardığını düşünüyorum. Yordanova çok çok iyi bir maç çıkardı Sigorta Shop'ta ve galibiyeti getiren isimlerin başında da Yordanova kesinlikle geliyor. Aras Kargo'nun hücum performansı gerçekten son derece düşük. Çift haneleri gören bir oyuncusu olmadı Aras Kargo'nun. Blokta da yokları oynadılar adeta bu mücadelede. Ligde kalma yolunda çok önemli bir galibiyet aldı Keçiören Belediyesi. Sigorta Shop bu galibiyet onlara moral de mutlaka verecektir. Çünkü rakiplerinden birini mağlup etmiş oldu Ankara ekibi ve kritik bir galibiyeti hanelerine yazdırdılar. Yordanova'yı da bu mücadelede bence en değerli oyuncu olarak seçebiliriz.
Peki son olarak oynanan maçlara baktığınızda sizin için bu haftanın MVP'si kimdi ve haftanın altısını seçecek olsanız kimleri seçerdiniz?
Geçtiğimiz haftalarda bir eleştiri vardı. Geçen hafta da bunu tekrarladım. Çok fazla yabancı oyuncuyu katmamamız istenmişti. Öyle yaptım ben de bu haftayı oluştururken. Pasöre Britt Bonhertz'i koydum Eczacıbaşı Mücadelesindeki performansından dolayı. Alexia'yı yine Galatasaray'ın pasör çaprazını koydum. Smaçörler Derya Cebecioğlu ve Tuğba İvegin olarak seçtim. Burada Ana Cristina ve Marina Markova da olabilirdi. Ergül Avcı'nın 5 bloğu çok kritikti. Ergül ve Eda orta oyuncular bence bu hafta. Eylül Akarçeşme'de Eczacıbaşı mücadelesindeki performansından dolayı en iyi libero MVP olarak da Bonhertz'i zannediyorum yazabiliriz.
Mehmet Sevinç'le KP Voley'de bir bölümün daha sonuna geldik. Mehmet Sevinç'e yorumları için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de hatırlatmamızı yapalım. Mutlaka hype haklarını kullansınlar. Videomuz için sorular varsa soruları mutlaka bekliyoruz. Soruları alabiliriz. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsa sevgili izleyicilerimiz çok seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.